Bugün sizlerle beraber nereye geldik? Mücahit Etli Pide'ye geldik. Doğru mu söylüyorum bakayım? Aynen doğru. Ben de ekmeğin Sivas'ın olduğu... Amına koyayım konuşamadım. Etli ekmeğin Sivas'ın olduğunu iddia ediyorum. Aynen. Evet arkadaşlar, ben etli ekmeğin Sivas'ın olduğunu iddia ediyorum. Gelin bakalım etli ekmek Sivas'ın mı Konya'nın mı? Artık hangisi daha iyi yapıyor bir karar verelim. Bakalım Mücahit Etli Pide'de etli ekmek nasıl? Evet arkadaşlar, siparişimizi verdik. Gördüğünüz gibi etli ekmeğimiz geldi şöyle arkadaşlar. Yanımızda ayranımızı söyledik. Salatamız geldi arkadaşlar. Yanına turşu biberimiz geldi. Yanına da soğan salatası geldi. Bunlar ikram zaten tahminimce herkese gelen şeyler. Porsiyonlarımız da bu şekilde gördüğünüz gibi. O zaman hadi yiyelim biraz, sıkılalım, bir tadına bakalım. Şöyle alıyoruz. Şöyle limonumuzdan şöyle sıkalım biraz. Genelde sabahları burası daha az yoğun oluyor. Sabah gelmenizi tavsiye ediyorum. Bu saatlerde daha yoğun oluyormuş, onu öğrendim. Şöyle sıcacık yeni çıkmış. Tadına bakıyorum. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Pidenin etli pide de diyebilirsiniz siz. Etli ekmeğin arkadaşlar kıtırlığı falan 10 numara. Ben kıtırlığını çok beğendim. Ekstra olarak da arkadaşlar etli ekmeğin arkadaşlar normalde baharat tadı etin tadını bastırır ama bunda öyle bir şey yok. Etin tadını gayet iyi alıyorsunuz.
Bunu alabiliyorsun burada.
Normalde dışarıda yediğinizde yani ucuz yerlerde bildiğiniz gibi baharat tadını daha yoğun alırsınız. Çünkü at eti olduğu belli olmasın diye, at eti olduğu belli olmasın diye ama burada etin tadını direkt alıyorsunuz abi. Bir de o kıtırlık da var. Akıyor. Bir de zaten sıcak sıcak çıkıyor. Ayranı açmadık ama video çekeceğiz diye. Şunu görüyor musun abi? Çekiyor mu?
Evet.
Gözükür mü bilmiyorum da anlıyor ya abi, müthiş bir şey ya. Çünkü o etin tam tadını alıyorsun abi zaten. O etin yağı da böyle oldu mu lezzet patlaması. Evet arkadaşlar, birazdan fiyatları da size çıkınca söylerim. Şöyle oturur bir ekstra şöyle bir Zehra Pro da yaparız değil mi hocam?
Yaparız tabii ki. Geriye fiyatı kaldı.
Yani tadı geçti abi. Tadı geçer çünkü akıyor. <coughs> Öldüm amına koyayım, boğazımda bıraktınız. Sepette de almak istiyorsanız abi buyurun gelin. Ama baharatlı böyle yoğun bir tat almak istiyorsanız size başka bir yer daha göstereceğim. Başka videoda. O videoyu bekleyin arkadaşlar. Ayrıca Sivas'ta yemek videolarının devamı için videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizce etli ekmek Sivas'ın mı Konya'nın mı? Hadi bakalım.
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Dalmışım ama. Evet arkadaşlar. Öyle şöyle şey yapalım. Soğan salatası iyidir abi her yerde.
Salata gayet doyurucu.
Heyecandan elinden düşürdü ama.
O kadar güzel arkadaşlar. Şu an fiyatını öğrenmedik arkadaşlar daha.
Z raporu yaparız hocam.
Evet, fiyatını öğrenmedik ama tavsiye ediyorum salatasıyla, soğan salatasıyla, pidesiyle, pideden gelen et tadıyla doyurucu, en azından nerede yediğiniz belli olabilecek bir pide. Ben beğendim, gayet güzel. Ayrıca bu salataları tek kişiye de veriyorlar. Bence gayet güzel, doyurucu.
Teşekkür ederiz hocam.
Sığıyoruz birader.
Heh, güzel kanka o zaman. Şimdi hocam nasıl buldun?
Pide gayet güzel.
Çıtır. Abi çıtırlık var ya. Gerçekten çıtırlık bir farklı böyle çıt çıt çıt.
Biz oturduk 2-3 dakika içerisinde de önümüze geldi ama
Aynen öyle. Ben oturdum abi, dedim ki abi 3 tane, ben ağzımdan kelime çıktı zaten söyleyemedim. Ben söyleyene kadar abi şey getirdi. Pide getirdi ben.
bizim masaya hemen geldi yani.
Çökmüş abi, videoyu çekmeye gittim, yemin ediyorum 3 dakikalık ara video çekmedim belki, tak hemen çıktı.
Aynen. Pide hızlı geliyor bir kere. Öncelikle pidemiz hızlı geliyor.
Eyvallah kanka gel.
Orada bir anlaşalım. Pidemiz hızlı geliyor. Pidenin tadı da güzel.
Aynen öyle.
Gayet eyvallah.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Et tadı gayet güzel geliyor. Yani etin tadını alıyorsun.
Aynen abi, bak ben onu beğendim. Şimdi et tadı geliyor. Şimdi baharatlı ben severim. Baharatlı seviyoruz.
Baharatlı güzel, evet.
Ama şimdi şöyle bir baharatlı olan var. Bir de baharatsız etin tadını aldığın etli ekmek var abi. Fark var arada. Şimdi ben size baharatlı sevenler için, bak ateti olmayan <laughs> baharat sevenler için bir yere daha sonra orada bir video çekeceğim. O videoyu istiyorsanız arkadaşlar yoruma da yazın ayrıca. Yanında da arkadaşlar çay ocağı var. Oraya oturduk, çöktük. Şansımıza sokak lambaları da yandı o kadar cenabetliğin üstüne.
Normalde şunu da söyleyeyim. Çay veriyorlar arkadaşlar. Çay ikram sanırım. Evet, çay var yani. Çay da var. Yemekten sonra da çayınızı da içebilirsiniz.
Aynen, çayınızı için abi. Zaten yanında da çay ocağı var bak dediğim gibi. Şu an oturduk abi. 3 liraymış ha. 3 liraya su bile 3,5 amına İstanbul'da. Geçen gün gittim. En son gittim de 3,5 liraydı lan, inanmasana amına. Az daha üstümdeki amına kağıt 5 lirayla su alamıyordum amına koyayım. Arkadaşlar fiyatı kapalı büyük ayranla beraber 50 lira arkadaşlar. Salatası geliyor yanında, gördükleriniz geliyor arkadaşlar. Bize ne geliyorsa aynısı geliyor. Tek kişiye de gördüğünüz gibi servisi açıyorlar. Her şeyi var. Video özel değil. Zaten video özel yapacak kadar büyük abonemiz de yok zaten. Öyle bir dünya da yok amına koyayım. İşte ondan sonra mekan zaten güzel. İlgililer zaten video çekeceğimizi söyledi. Adam zaten anladı bir kamerayla girince, dedi ki kardeşim direkt ilgilendi böyle. Ustalar falan da hani şey yaptı, yardımcı oldu o konuda. Sıkıntı çıkaran hani öyle bir şey sezdiniz mi? Hani böyle bir zorla yapıyormuş gibi bir şey sezmedim ben.
Yok.
Adamlar gerçekten severek yardımcı oldular aynen.
Çok rahat da adamlar ya.
Adam sordu, diyor ki abone olalım. Abi sen benim küfürlü videoları izlesen var ya, Sivaslı olduğundan utanırsın. Evet şimdi ben bir kapanışı yapayım da hava kararırsa diye.
Şimdi son bahsedelim. Tadı güzeldi.
Fiyatından mı? Fiyat abi bak büyük ayranla 50 lira.
Hız gayet hızlıydı.
Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Büyük ayranla 50 lira. Büyük ihtimalle sadece söylerseniz de pideyi 40.
44-45 liradır tahminim.
Ben 43 diye tahmin ediyorum. Keşke onu da sorsak.
Olabilir. Olabilir.
Kafamıza sıçayım. Arkadaşlar mekanda özellikle Ali'yi tuvalet testine yolladık. Dedik git Ali şu tuvaleti kontrol et gel abi.
Tuvaletin ağzına, tuvalet de temiz arkadaşlar. Üst taraftaki tane tuvalet mevcut.
Mekan temiz genel olarak.
İkisi de gayet temiz.
Nasıl giremedim bayan tuvaletine ya?
Hoş. Göremedim.
<laughs>
Görsem orada bir gör.
Göremedim abi.
Hızlı geliyor.
Onu söyledi abi. Ben amına koyayım gelene kadar <laughs> soğumuş amına koyayım.
Biz oturduk direkt geldi.
Moralim bozuldu.
Neyse, takipçilerin için, video için yapacak bir şey yok.
Aynen. Aynen. Abi sizin için gezmeye devam ediyoruz. Bir dahaki nereye gezmemi istiyorsanız, ne yememi istiyorsanız, sokak lezzetleri mi, çorba mı, çay mı, Sivas mı, gezilecek yerler mi? Söyleyin abi yoruma. Abiniz sizin için gezsin. Götümüze de girsin.
Yeni kameramanını buldum. 3 tane kameraman değiştirdim. 4. bu oldu abi.
Hadi bakalım bizim süremiz ne kadar acaba?
Sivas'ta kıtlık, kameraman kıtlığı var Sivas'ta ya.
Bir daha geç. Sigara içmesinler.
Kamu spotu arkadaşlar.
Zararlı.
Sigara içmeyin. Sigara sağlığa zararlıdır. Kamu spotunu. Arkadaşlar merak eden, gelmek isteyen arkadaşlar için yerini tarif edeyim. Arkadaşlar buranın yeri Bankalar Caddesi'nin aşağısında Dikilitaş'ta indiğiniz zaman otobüslerin çoğu zaten Dikilitaş'tan geçer. Dikilitaş'ta indiğiniz zaman bir sokak yürüyorsunuz. Sokağın arasında burayı bulursunuz. Zaten Google Maps'e yazarsanız çıkar. Bence gelin bir deneyin abi. Ondan sonra Sivas'a gelen varsa hatta beni arasın.
Sivas'ta olan varsa.
Yoruma yazsın. Abi ben gezmek istiyorum, beni gezdir. Yemin ediyorum boş olup da gelmezse bunu böyle koymayalım. Koyamayız, o çok ağır oldu. Şansımıza da ışık yandı var ya, yemin ediyorum ne kadar mutlu oldum.
Evet.
Eve bir tane şundan alıp ondan mı video çeksem oğlum ya.
Başka bir şey isteseydik. Keşke başka bir şey isteseydik.
Boşuna niye ampul alıyoruz? Direkt bunu söküp götürsek ya. Harbiden bunu söküp götürsek acaba. Çok iş yapar bu evde, biliyor musun?
Gece yapmak lazım. Gece.
Neyse biz onu bir düşünelim. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arkadaşlarıma da bana eşlik ettiği için teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Rica
Bir daha
Beğenip abone olmayı unutmayalım. Ayrıca yorumlara da etli ekmek Konya'nın mı Sivas'ın mı yazalım lütfen.
ben demedim. Aynen abi, bu tartışmaya bir son verelim. Etli ekmek Sivas'ındır ayrıca.
Nokta.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.
Üşüdüm lan, otur otur.
Güzel güzel.
Sivas soğuk abi.
Sivas buz.
Yeni soğuyor ama var ya, fark ettiniz mi? Yeni soğuyor.
Harbiden yeni soğuyor.
Yeni.